Hak nedir bilen, hak nedir bilen hakkı iyi bilir. Haram, haram helale karışmışsa eğer, doğru yolu bulmak, doğru yolu bulmak imkansız gelir. İnsan, insan dini imanı terk eder. Yandım derdime, yandım derdimi ben o zalim dosta. Olur sandım, olur sandım benim derdime deva. Saldı ah, bu garip başım belaya. İnanmam, inanmam, inanmam dost diye bir daha ona. Of, of. Kalmadı benim, kalmadı benim eski neşem. Yüzümdeki neşeli, yüzümdeki neşeli gülümsemem. Koptu bağlar, koptu bağlar. Nerede benim ailem? Söyleyin, söyleyin, nerede eş dost sevenler? Sanalda yaşanır, sanalda yaşanır oldu sohbetler. Yalan sahte, yalan sahte iki yüzlü kahpeler. Gırgır şamata ile başlar, gırgır şamata ile başlar aşklar. Dağılan yuvalar, öksüz, öksüz kalan çocuklar. Utanmaz, utanmaz arlanmaz, adi kahpeler, sanalda cilve yapan, sanalda cilve yapan yuva bozan, bir de evin yolunu unutturan, kadın, kadın, kadının düşmanıdır derler. Şiirana der, şiirana der kaldır başını bak. Sanalda mutlu, sanalda mutlu, evde zehir saçan, namus kavramı, namus kavramı nedir bilmez arsız. Aklı bel altında, aklı bel altında olan pis soysuz. Gözü yaşlı, gözü yaşlı bir eş, bir de evlat var. Gözü yaşlı bir eş, bir de evlat var, bir de evlat var, bir de evlat var.